Merhaba
<laughs> Ben Kerem.
Bugün ne diyorum lan? Yeni bir seriye başlayacağız.
Ben Kerem.
FS United'la FTS'de. Kendimize özel şey yaptık. Forma. <laughs> Logomuz zaten kanalın logosu, onu boş geçin.
Az Fut 20 diye takım var lan.
Ben de ona hani FTS çöp çıktı. Neyse. Bunlarla bir kariyer yapacağız. Süper Lig'deyiz. Bir şampiyonluğumuz yok mu be?
Ne yok be. <laughs> Ha, var var.
Senin ağzını. Niye yok lan? Sizlere aldık takımı.
Dostluk kupası yenersin be, dostluk kupası.
Bu biraz daha tanıtım gibi bir tane maç yapacağız. Değil mi Kerem?
Hı.
Aynen yapacağız.
Daha çok.
Neyse hadi biz maça geçmeden önce oyuncuları bir gösterelim. Ve evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi oyuncular böyle.
Çok iyi tanıttın ya.
Mis gibi kadro. Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Çok güzel tanıtıyorsun.
Eyvallah.
Ben buradayım bak. Aha bu.
<laughs> Bu arada oynamadım niye üzülmeyin, yapacak bir şey yok.
Kendim.
Hem şeye bakacağım. Ne denir o? Aktifliğe, yorumlarda falan filan.
Hı.
Bir de zaten ama yine de herkes oynatacağım da ben. Abi adam.
<laughs> Benim adım <laughs>
<laughs> Ya Allah'ım ya. <laughs> Şu kaptan maptanı ayarlıyorum ama değişiyor gibi bir Erdem. Yuh maşallah Erdem bütün her şeyi almış, helal olsun. <laughs> Böyle bir takım var işte.
Ol bak kendini oynatmıyorsun. Nasıl bir işte koca yürek ya.
Lan buradayım.
Oynatıyormuş.
<laughs>
Lan sen forveti değil miydi? Sen forveti değil miydin?
He, sağ kanat.
Sen ben baktığımda sen forvetteydin.
Sağ kanattım. Şimdi sağ ortası aldım. Buraya bir tak life'ımız yok mu be?
Hadi bir gözlük getir kendine.
<laughs> Hadi o zaman bu maçta diyecektim. Bu bölümde bir tane maç yapacağız. Hadi bakalım. Mıça. Mıça ne lan? Paşa gibi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Hı.
Dostluk kupasında ilk maç.
Everton.
Yemin et.
Tabii ki ya, baksana.
Diğer iki bölüm bizim ilk bölüm olacak. Bu biraz daha tanıtım gibiydi ama Kerem dedi ki abi bir tane maç yapması olmaz dedi. O yüzden oha.
Çok iyi pas atıyorum bu arada.
Oğlum ne yapayım, yanlışlıkla bastın, çaktırma ona.
Keşke ben kendimi sağ beke koydurmasam ama hiç bana top gelmeyecek.
İstiyorsan sağ kanada al lan. <laughs> Allah'ım ya.
Yok gerek yok. Olabilir.
Zaten ben bunu şimdi unut. Bir şey değil mi?
Hı.
Bir şey. Bir şey değil mi?
Hı.
Bir şey. Bir şey değil mi?
Hı.
Bir şey. Bir şey değil mi? Bir şey. Bir şey değil mi?
Hı.
Bir şey. Aha Tura. Yo artık 55 metre.
<laughs> Nelli bir <laughs> mide oldu.
<laughs> 75 metre. Oo.
Şu bir de çizgi şöyle şöyle gol girdi arkadaşlar.
Ne diyorsun lan?
Mide öyle çiziyordu bak böyle. Evet arkadaşlar böyle böyle.
He. <laughs> Oha, şut çektim. <laughs> Taca gidiyordu.
Şu tabak böyle maşallah.
Ana keşke artık kornerleri sana yaptırak da bari. En azından bir asistin masistin olur.
Alo, asist biz.
Oğlum ne yapıyorsun? Aa, ya senin yüzünden pasa bastım yanlışlıkla.
Sandalye ses çıkarıyorum ya.
Gıcırtılı gıcırtılı yalnız, gıcırtılı.
Oy.
<laughs>
Top, bak top elimde olsa ben <laughs> o sesi çıkarırım.
Ya vallahi ya. Bu arada güzel bir izlenme gelirse bunun birinci bölümü hemen gelir.
<laughs>
Bu arada ama oğlum çok açıyor bunları. Şimdi Ömer 35 metre.
İttir gittirdik. Bu da mı gol değil be?
Hakim Bey.
Ben yorumcuyum abi.
Ben de oynayacağım. <laughs> Aha Turan. Oğlum.
Orada adam olmasaydı geçerdi.
Önce ne?
<laughs> Yorumcumuz efsane.
<laughs> Kaleci olmasaydı yine gol değildi herhalde ama. <laughs> Çünkü şut çekemedi. Uy. Yorumcum buna ne diyorsun abi?
Adam olmasaydı pas gelirdi.
Yine de gelir mi? Gelmedi. <laughs> 45 artı 1 vermiş bizim Armut. Uy pası ki.
FTS'de o özelliği sevmiyorum ya. DLS'deki gibi değil.
<laughs> Nereye vurdu lan?
Dağlı taşlara.
Ulan Ömer ağzını yüzünü burnunu vurayım. <laughs> Yok abi uzaktan girmiyor.
Sana şey alırım falan diyor işte. Kalpten bir log bilmem ne alırım diyor. Ben tamam hadi gel alayım.
Ne diyorsun ya?
Oğlum okulda puding vardı ya.
Arkadaşlar Kerem'in kanalına abone olun.
Puding satılıyordu. Ben puding aldırtırım.
Bir de bizim neydi lan?
Benim kanalım yok. Oyun macera.
He, oyun maceramıza abone olun. Dünyanın en iyi kanalı.
Yalnız benim kanalım yok. Daha yok.
Ya
Benim daha kanalım yok.
bu video yayınlandığında belki olacak abi.
Belki olmayacak abi. <laughs> Nereden?
Kim bilir belki yarın, belki yarından da.
Belki pes edeceğiz.
Uf, pas şut. Lan Ömer yine olsun. Bu. Aha. Haydi İmran 30 ya. Oo, arabasına bastım. Mis gibi şut gitti. Lan İmran dışarı çıktı. <laughs> Gizli forvet.
<laughs> Şey var, kalenin arkasından gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Şey vardı, bir tane kanal vardı.
Oh!
Öyle şey yapıyordu. Futbolcu trip.
Gördün mü?
Evet.
He.
Gördüm.
Ne oldu?
Direkten sekti.
İnsan biraz şaşırır lan, 35 metre direkt.
Oo, 76 metre. 31.
Sonra sağa kaç? <laughs> Sağa kaç metre? 200.
Yapmıyorum. <laughs>
Ya. <laughs> Aha, Aslı Cemre maçı da değil mi? <laughs> Oh my god.
Yemin et.
Vallahi Aslı ne yaptıysa. Aa, bir şey değil mi? Biz oyuncu değişikliği yapmayı unuttuk.
Maç çok hızlı bitti.
<laughs> Niye bu kadar hızlı bitti?
Çünkü 2 dakika yaptığın için o.
Dur, yanlışa bastık. Neyse hemen. Ve evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Kerem ne demek istiyorsun abi video hakkında, yorumcumuz? La yorumcu.
<laughs> Direkten bir <laughs> böyle bir kurtara gol girerdi.
<laughs> <laughs> Kalabalık olaydı girerdi. Evet,
O çok atamıyor hiç.
yorumcumuz efsane çıktı. Daha çok yorumcuyla video gelmesini istiyorsunuz. <laughs> Neyse, bu serinin devamını istiyorsanız ne yapsınlar videoya?
Yorum yapsınlar.
Like atsınlar, like like.
Hayır, tamam.
Puan.
Şey dislike atalım. Ne o senin istediğin editör.
<laughs> Neyse, bu videonun sonuna geldik.
Editörün kanalının adı neydi?
La oğlum bir tut la.
Hayırlı cumalar arkadaşlar bu arada. <laughs> Edit koy oraya.
Allah. <laughs>
Tura bak Tura hayırlı cumalar videosunu olay yaptırdım sonunda.
Hayırlı cumalar. Bu arada ne yaptık? Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Papayis.
Görüşürüz.
Tura bizim papayisla.
Tura.
<laughs> Ne atıyorsun lan top?
Aslan atıyorum top mu? Bir de Galatasaraylı olacağım ya.
Ana videoyu bitirmeyi. <laughs> Videoyu bitirmeyi unuttum. <laughs>